Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte en sev çok sevdiğiniz Stick War Legacy'ye devam ediyoruz.
Konuşturdum ya.
Arkadaşlar bir saniye. Devam ediyoruz. Arkadaşlar yanımda kuzenim var. Adana'dayım hala. Kuzenime veriyorum. Kuzenim Spartanlara sessiz video çekiyorum.
Senin de hiçbiri açık diyor.
Baba yeni bölümüne geldim. Metin yirmi sekiz. Bizim geldiğimiz uzaylı bölümü.
otuz dokuzdayız.
Diyorum o da uzaylı bölümüne geldi. Reyhan bu arada biz orayı da bitirdik.
Güçlendirme yaptın mı?
Daha iyi, daha bu güçlendirme puanım yoktu. Karakterleri de konuşturmak için üstlerine bas da.
Evet arkadaşlar bugün birlikte o adamın aa böyle böyle ağzını burnunu kıracağız.
Kamera açalım mı?
Lan sen ne diyorsun? Çalışıyoruz, bu da senin için çalışıyoruz. Sen daha çok kuvvet olsun diye. Allah Allah. Çalışmayın lan. O benim kankam. Hayırdır lan? O benim kankam. Hayır lan. Hiçbiriniz benim kankam değilsiniz.
Madenciler, bunların adı ne? Ah, kılıçların.
Spartan.
Kılıçlardan
Kılıçtı.
benim koyduğum an Ahmet, Mehmet Okçu, bu Abdü, bu Mahmut, ka, kaptı, ka, kalkanlar ateş, hmm, büyücü su, ateş ve su oldu.
Ben su içip geleceğim.
Ateş ve su oyunu gelmesini isterseniz like atın diyeceğim de o kadar da değil arkadaşlar ya.
Geldiler lan, ne diyorum sana?
Düştü. Metin karakter kontrol etme.
Abi saldıralım bence, saldırt bizi.
Saldırak mı?
Abi beklemek istemiyoruz. Üç tane daha çağır. Kılıçlı.
Tamam şu şey, bir tane
Saldıralım.
Tamam.
elim vardı, onu bitireyim, bir el sen oyna.
Dur.
Ha, ne oluyor?
Bir sal bir saldırak arkadan.
Abi saldırma saldırma.
Tamam ama bir el sen oynayacaksın, tek bir el.
Neden?
Bekle şöyle bitireyim. Tamam.
Şükrü ne yapmış? Alışmış mı okula?
Üç tane.
Değil mi? Üç değil mi yenge şimdi? İki mi üç mü Şükrü? Üç değil mi? Lise dört mü oldu?
Abi bizden de iki tane çağır ya. Öyle saldırak. Gelsinler onlar.
Lise dört. Son sınıf.
Öyle atak yapak.
Okul nasılmış?
Bir adama bakak.
İyi, güzel. Değil mi? İyi bari.
Abi saldırak.
En azından şey
Adam iyi tamam. Dur çıksınlar askerler.
düzenli ders yapalım.
Abi bunu yer misin? Yeniriz. Bir yardım olur inşallah değil mi?
Zaten Şükrü üniversiteye de okur.
Ben ne yapayım? Yardım olur değil mi? Olur abi olur.
O kapasite var yani.
Olmaz zaten ağzına yapıştırırım seni.
Bekle şu an
Haydi şu askerimiz geliyor.
E, iki erkek, bu sefer iki erkek bir kızmış.
Bak. Tamam gidiyoruz. Atak.
yirmi dokuz el şeye git. Ah.
Ay Mikan derim.
Bekle reklama çıkayım. Bir reklama gelecek mi bakayım? Hayır reklama
Tamam gitmiyor.
Karakteri bırak sen. Saldırsana.
Korkutuyordum.
Abi bekle girsin.
Takviyesi gelsin diye.
Korkutmaya gerek var. Kırarız.
Bekle.
Artı arkadan çağır hepsini. Şimdi kaç arkaya. Onlar gelsinler biraz.
Ah, bak bak. Gözlerinden vur. Heh. O hep oralarına vur ki.
O Mustafa.
Ne olmuş bu salağa?
Bak şuraya.
Kafayı mı yemiş bu?
Bombaya vur.
Tamam.
Bombaya vur.
Atlamış yürüyor salak. Benim içinde.
Ahmetlere çok ihtiyacımız var.
Allah beyin dağıtırken bunlar neredeydi diyor ya.
Onlar biraz gelsinler.
Söylüyor. Doğru oyna. Böyle oynayınca süre yeter artık. Tamam mı? Bak şunun canını vur.
Abi saldırın.
Vur. Tek vur.
Saldırın. Abi bize güven.
Tamam. Tamam.
Yukarı saldır. Evet, evet.
Yine vur.
O, o, o.
Tek e, bu öcüleri öldüreceksin, tamam mı?
Abi korkuyorum, ölmek istemiyorum.
O hep diğerini öldürmeyeceksin. Bu oyunu biliyor musun?
Saldırın.
Yok.
Herkes öldü.
Nasıl?
Abi başardık.
Al işte.
Saldırın hadi.
Ne olduğunu anlamadık. Sadece kılıçlarımıza vurduk.
Sen beni izle, tamam mı?
Hı.
E oynadı. İzlemek istiyorsan izle, izlemek istersen.
Kaçamazlar bizden.
İzleyeceksin. Yok.
Kaçamaz evet.
Beni. Tamam. İstedi.
O da oynamak istiyormuş.
Bir dakika.
Oynadı.
Şu okçuyu bitirelim.
Oyna. İyi.
Okçular kullan.
Tam sıra sıra.
Şu okçuyu kullanmayı çok isterim Mustafa.
Okçuyu çok seviyorsun.
Bu eskiden böyle Evet. Evet, bundan baksana.
Siz kaçtı?
Abilerimi çağırıyorum. Abi.
Yallah.
Çağırıyorum, gelin abi.
Benim umurumda değil. Arkadaşım tamam vurma ya. Vurma, ölmek istemiyorum.
Abi saldırın.
Tamam abi.
Sen sen abla.
Yok bu. Bari madencileri öldürmeyin.
Bu oyununda da yükleniyor mu?
Onların suçu yok. Sadece çalışıyorlar.
Yok, onun alanı yok.
Ben öldürmüyorum, adamları öldürüyorum.
Birkaç tane oyun silsek yüklenir mi?
Metin.
Yüklenmez.
Küfür etmeyeyim ama. Senin adamlar.
Al bir yerde oyna yeter, tamam mı?
Bir de oynayacağım.
Değil mi?
Bekle şuna basma.
Dur, kim geldi?
Sıra bende. Bitti.
Hı.
Spartan. Ateş. Efendim abi. Hepsini evde yıkarım. Te- telefon titredi. Akıllı ol.
Oyna yeter, tamam. Bakayım.
Kaçıncı bölümdesiniz? Reyhan.
Hı.
Kaçıncı bölümdesiniz?
Ee, bakayım ben. Kaçıncıdaydım? Otuz, otuz bir.
Biz kırkız.
Oldum.
Hapishane kamera doldurdum.
Sen beni korkutmasa, korkutmasaydın bak ben şimdiye kadar yenmiş olaydım. Aha bak yeniyorum. Vur. Otuz birinci de. Cam bak. Cam, şunun camını kıracağım.
Adana al işte.
İşte.
Adana'da mı? Adana'da mı?
Bu biraz büyük kamera oldu herhalde.
Ya Mustafa hadi.
Tamam, sana kamerayı koymuş.
Sen şunu, şunu vuracağım. Bak kızsan şunu vur.
Şunu.
Bak şuradaki şeye. Heh.
Tamamdır, ayarladım.
Aynen. Tamam bitti şimdi. Bitti. Sıra bende bitti şu an. Ben aferin bak bir kız yapmışsın bir erkek yapmışsın. Sıra bak. Yeter sırada bak.
Reklam.
Yani.
Dislike kadarsız diye reklam.
Tamam mı? Ama birazdan bir kere de bir kaç kere yani.
Arkadaşlar pusu yapınca pusu yapınca ben deliriyorum.
La otuz kırk iki.
Pusu yapmayacağım.
Lav iki.
üç, iki, bir ve savaş.
<laughs> Yenilmez Musti kafa. Kafa Musti. Bu da Mustafa.
Biliyorlar ki.
Yüzde böyle. Tipine bakın. <laughs> Tipine bakın. Allah aşkına tipine bakın. Şuna bakın.
Metin. Bu da kuzenim. İkinci videoda yüzünü senin gösterecektik. Neden?
Ya git ya.
Ne?
Gördünüz bu kadar mızıkçı işte. Böyle tuttum.
Sıra ben alacağım ha.
Yakın. Hı.
Sen nereye gidiyorsun anne?
Ver ben oynayacağım.
Ya deden gibi gidiyor ya.
Nasıl?
Ver ben oynayacağım, sen oynadın ya.
Ama bir saniye gelişme yaptıracağım.
Hayır. Ay yaptım.
Gelişme.
Kalkanı geliştir.
Abi hepsini şimdi bitiririm. Bak git bana ver abi.
Bunu kim konuşturuyor biliyor musunuz?
Hayır bana ver. Ben okçuyum, her şeyi yıkarım. Sen sus.
Bana ver, hayır. Kalkanlıya ver.
Sen sus baba, ben hepsinden güçlüyüm. Ya bana ver, bana güçlü olur ben. Öf, kaleni daha güçlü korurum. Bana ver. Bana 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 bana. Susun. Hiçbirinize verme bak. Yay. Bir orada bana ver. Yok. Gerçekten doğru söylüyor. Bu da biraz güçlensin.
Niye kalkanlıyı güçlendir? Ben ver, ben oynayacağım. Kalkanı basacağım ama ben.
Bas. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.